Ee, evet arkadaşlar, bugün neden Roblox'un kapandığıyla ilgili bir sürü şeye bakacağız. Roblox'un kapanmasından ben dahil çok fazla kişi şikayetçi. Hatta şöyle bir şey buldum. Rob- Roblox'a yedi Ağustos tarihinde getirilen erişim yasağının ardından oyun severler bu engelin ne zaman kalkacağını merak ediyor diye. Kalkmaya da bilir ama umarım yakın zamanda kalkar. Ee, mesela şöyle bir video buldum. Birkaç tane videonun birleşimi.
Sığdırmayız. Çünkü çocuklar burada oyun oynuyor.
Bir sabah uyandık ve Roblox'u kapatmışlar. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Lütfen. Ben o oyunu iki yıldır oynuyorum. Lütfen açın.
Bizi susturamazsınız. Kapatılan uygulamalar tekrar açılsın. Özellikle de Roblox.
Roblox'u kapatmışlar.
Ne yapacaksın sen şimdi?
Hatta ee, Roblox'un kapandığını bilmeyen bir çocuk şöyle bir şey yaşıyor. Roblox ablası bana Roblox oynamayı öğretir misin diyor. Ablası da ay e, çocuk da tamam diyor. Roblox'a giriyor. Roblox internet hatası verdikten sonra e, Wi-Fi'ini açıyor çocuk. E, şeyi açık ve kendi interneti açık. Wi-Fi'ini açıyor. Ondan sonra e, açılmıyor. Roblox gene açılmıyor. Ondan sonra ablası e, çocuk şey deyince ilk başta internet gitmiş deyince ablası da dalga geçiyor. Ha, kesin öyledir diyor. Ondan sonra Roblox kapandı diyor. Çocuk birden ağlamaya başlıyor. O videoyu bulamadım ama öyle bir şey olduğunu biliyorum. <laughs> Ee, Roblox neden yasaklandı? Ne zaman açılacak? Erişim engelinin Roblox neden yasaklandı sorusunun yanıtı belli oldu. Roblox çocuk istismarına neden olacağı içeri, içerikler içerdiği için. Ya şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Madem Instagram'ı kapatıyorsunuz, E, şeyi kapatıyorsunuz Roblox'u. Ya belki yarın öbür gün Facebook filan kapanacak. Ya YouTube kapanacak. Ama ilk başta şunu mu kapatsaydınız acaba? İlk başta bunu kapatsaydınız, anda bunu kapatsaydınız sanki daha mı iyi olurdu sanki? Yani önce bir mutlu olsaydık böyle direkt masum şeyleri, Roblox'u, ondan sonra Insta'yı mesela kapattılar. İlk başta anda bunu kapatsalar daha mantıklıydı gibi sanki. Şimdi onu da geçtim. Silahlı oyunları diyor olabilirler. Silahlı, kılıçlı oyunları. Ama bu ne hocam? Bu ne? Bunda adamlar birbirini kesmiyor mu? Bunu ka bu niye bunu niye yayınlıyorsunuz o zaman Roblox'ta bıçaklı bir şey olursa? Veya bana gidin şeyi göster. Bana gidin şeyi gösterin lan. Bana şeyi gösterin kolayca. E, Roblox'ta hangi oyunun kötü olduğunu gösterin. Gösteremezler. Çünkü anca internetin internetteki e, artı on sekiz videoları ekran görüntülerini gösterirler. Asla bana o yasaklanmasının nedenini gösteremezler. Asla. Yani bunu yasaklamayıp niye YouTube'u falan yasaklarsın ki? Önce bunu yasakla yani. Önce git bunu yasakla. Önce git bunu yasakla Allah aşkına. E, ben Roblox videosu çekecek arkadaşımla yeni kanal açtı arkadaşım. Pixel Savaşçıları diye. Onunla Roblox The Survival Game çekecektik. Ee, onunla e, bunu çekecektik. Bu oyunu çekecektik. Ondan sonra benim bir anda elektriğim gitti. Elektriği açmaya gittim. İnternet geldi. Ondan sonra beni Roblox'tan attı. Niye? Vi- videoyu da çekemedim. Ve e, Videoyu çekememem şey videoyu çekemememiz olmamış gibi bir de Roblox'u yasakladılar. Bir gün uyanıyorum Instagram yasaklanmış. Bir gün uyanıyorum şey yasaklanmış. Roblox yasaklanmış. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok mantıksız. Çok mantıksız. Çok mantıksız. Böyle bir sürü video yaptılar sırf Roblox kapandı diye. Haksızlar mı? Haklılar. Hem de hepsi. Hı. Bu ne? Herkes Roblox kapandı diye şey yapıyor. Ama <laughs> gösteremezler neden kapandığını, anlıyor musunuz? Hepsi kimin ne, kimin yüzünden olduğunu biliyorsunuz. Zaten ee, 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 ah be, bulamadım. Dur şuna yapsam. Yani bir tane oyun şey oldu diye tüm oyunları yasaklıyorlar. Büyük ihtimal <laughs> e, bunu zaten bunu zaten göstermemek gerek bile yok. Büyük ihtimalle hepiniz biliyorsunuz bu oyunu ama bakın. E, büyük ihtimal bu Roblox e, bu oyunu şey yapmışlar. E, Roblox'un yasaklanmasının nedeni diye. Hatta Roblox şöyle bir şey paylaştı kendisi. E, Roblox e, Yetkililerle konuşup oyunu yeniden online hale getirmeye çalışıyormuş. Ama Instagram'ın o öyle yapacağını pek sanmam valla. Instagram'ın sahibi e, fazlasıyla zengin biri. Türkiye'ye çok şey yapacağını düşünmüyorum. Ama yapabilir. Arkadaşlar bak. Burası, burada e, şey yapmak çok da mantıklı değil. Burada iyi, her şeyi iyiye düşünmeye çalışmak çok da mantıklı değil. Burası Türkiye. Türkiye'de her şey her an olabilir. Mesela Roblox'un kapanması veya Instagram'ın kapanması gibi. Her şey bir anda zart diye olabilir. Hem de her şey. İşte bu yüzden her zaman iyiye her zaman iyiye düşünmeye çalışmayın. Mesela mesela şöyle bir kanallar oluyor. Hıyar oyunda, te, tekerlek oyunda, patates oyunda diye. Mesela şöyle videolar yapıyorlar. Arkadaşlar, arkadaşlar kanalıma abone olun yoksa annem ölecek diye. Sonra short, öyle shortslardan abone kazanıp sonra kanallarını satıyorlar. Ondan sonra gidip e, ondan sonra gidip e, sattıkları kişi de kumar yayınları açıyor ama hepsi stok yayınlar. Ve o yayına izleyici botu atıyorlar. Yani orada üç bin mesela yazıyorsa aslında sıfır izleniyor. O yüzden YouTube'da yasaklanabilir. Mesela Kick ve Twitch bu yüz böyle bu yüzden yasaklandı. Neyse o zaman bu videomuzda bu kadar olsun. Bay bay.